Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. 3 tane rengim var. Yeşil rengim altın başak 434 numara. Mavi rengim yabalı 1600 numara. Mor rengim yabalı 1524 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bu arada tığ battığımı iki zincir çekerek yaptım. Her zaman olduğu gibi. Şimdi burada herhangi bir tığ battıya batıyorum. İpimi buraya bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, 5-6 tığ battı ilerliyoruz başlangıçta. 3 zincir çekerek. Evet, son bir tane daha yapıyorum. Başlangıç için bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Modelimi çevirdim. 1, 2, 3. tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçtim. 1, bir zincir çekelim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girerek 2, 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve burada kalan trabzanımı sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Bakın yaprağımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Tekrar döndüm, dibine kapadım. Bakın buraya iki tane pırpır oluşturdum. Bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar iki defa ipimi aldım. Önce bir, sonra 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 4 defada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, trabzana kapadım. Ve yine burada kalan kısmını sık iğne dolduruyorum. 6, 7 ve son olarak dibindeki yuvaya. Bakın buraya da yaprağımı oluşturdum. Bir zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine yazmamın kenarına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bu şekilde 15 tığ battısı ilerleyeceğim ve tekrar çiçeğimin yapraklarını yapacağım. Şimdi burada hemen çiçek kısmına geçeceğim. Mavi renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum.
Bakın modelimin ters tarafını çeviriyorum. Buradaki birinci pırpıra ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Ve diğer taraftaki pırpıra sık iğne ile kapadım. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Döndüm, dibine kapadım. 2 oldu. Tekrar 8 zincir, dibine kapatıyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 4 oldu. 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dibine kapadım. Birazcık sıkılayacağım. Toplamda 9 tane olacak. 3, 6, 7 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın bu başlangıç ipimi de alttan biraz yürüteceğim. Evet, şu anda 8 tane oldu. 9.'yu şu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın 9.'yu bu şekilde yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3. Bu ipimi birazcık keseceğim. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bir tane pırpırımı bıraktım. Hemen diğerine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir tane pırpırımı bıraktım. Diğerine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. İkinci pırpırımı sık iğne ile kapatıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Sonuncu pırpıra sık iğne ile kapadım. Şimdi burada yaprağımın uç kısmına, bakın bu tepe kısmına bir sık iğne yaptım ve çiçeğimi buraya sabitledim. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya tekrar geri döndüm. Bir sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne. Bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile geçtim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçtim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sonuncu yuvaya sık iğne ile geçtim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Son olarak burada da yaprağın yine uç kısmına bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi hemen kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğin arasında 15 tane tığ battısı bıraktım. Bence bu ara gayet uygun ama sizler tabii ki yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.